Hocam şeyhi vefat eden seyri sülûğu nasıl tamamlayacak? Başka şeyhe gidemese de ya da gönlüne göre bulamasa ne yapması gerekir?
Gönlüme göre bulamazsın diye bir şey yok. Yeryüzü döndüğü müddetçe kıyamet kopana kadar, o kıyamet kopmadan önce bütün müminlerin canlarının alındığı o an var. O ana kadar şeyhler hep vardır. Zaten şeyhlerin kalkmasıyla kıyametin kopmasının adım başlayacak. Şeyh vardır kardeşim. Şeyh hakka yürüdüyse, seyir sülûn bitmediyse, o da yerine kimseyi bırakmadıysa, eğer hakikaten tarikat ehliysen arayacaksın, bulacaksın. Men talebena vecedena. Tasavvufta abi. Arayan bulur kaidesi vardır. Arayacaksın, bulacaksın. Allah'a yalvaracaksın, bulacaksın. Hakiki tarikat ehliysen. Değilsen zaten şimdiye kadar gittiğin tarikat da tarikat değildi. Cemaat diye tutturdun, taassup yaptın. Bizim cemaat, bizim cemaat, takım tutar gibi cemaat tuttun. Gittin, eğlendin, geldin. Bu yani. Ama hakiki tarikat ehliysen kardeşim, seyr-i sülûküne devam ediyordun. Bitmedi. Şeyhin hakka irtihal etti. Yerine de kimseyi bırakmadı. Zaten biraz dikkatli ederseniz manevi işaretler vardır. Şeyhler yerine birini bırakmadığı vakitte kendisinden sonra kime gidilmesini hayatındaki bazı şeylerle işaret ederler. Tasavvuf ehli demişler ki işte şeyhi son ziyaret eden evliyalar buna işarettir. Kendisinden yerine kimse gelmeyecekse onlara gidin manasını işaret eder gibi bazı işari manalar çıkartmışlar. Artık herkes kendi şeyhine bakaraktan bir işaret çıkartır. Ama işte ben şeyhimle kalacağım. Kalacaksan öyle kalırsın. Selman-ı Farisi Hazretleri Resul-i Ekrem'e erişmiş bir insandı. Ama Hazreti Ebubekir Sıddık'ın halifesi oldu. Radıyallahu teala anh. Tarikatı biliyorsanız yol böyle gidecek. Bilmiyorsanız zaten şimdiye kadar da bilmiyordunuz zaten. <laughs> Yani seyr-i sülûkteyim diyorsun da o seyr-i sülûk da hatalıymış. Sen gerçekten hani Allah'ı istememişsin. Hazreti Ebubekir Sıddık'ın o müthiş sözü Resul-i Ekrem Hakk'a yürüdüğü zaman. Hazreti Ömer kalktı dedi ki Resul-i Ekrem öldü diyen varsa boynunu vururum. Onun peşinden kalktı Hazreti Ebubekir Sıddık. Dedi ki Allah'ın Resulü ölmüştür. Ona ibadet eden varsa Allah'ın Resulü ölmüştür. Ama Allah'a ibadet ediyorsa innallâhe hayyun lâ yemût. Allah haydır ve ölmez. <laughs> Tarikat bunun yoludur yani. Şeyhlerimiz fani insanlardır. Bize harika yolları gösterirler. Hakka giderler. Gitmeden önce halife bırakırlar. Yol öyle devam eder. Bırakmadılar. O zaman hayy la yemutun peşindeydik biz zaten. <laughs> Ölmeyen diri olan Allah'ın peşindeydik. Bizi ona kim götürecekse onun eline tutarız. Onunla gideriz yani. Ha ben oldum diyorsan, ben artık erdim, ben tamam mı diyorsan o zaman <laughs> halife olman gerekirdi. Orada da bir hata var. <laughs> Allah yardımcısı olsun. Zordur ama kardeşim. Gerçekten hani şeyhi, deli gibi aşık olduğunuz şeyhinizin hakka yürümesi tarikatın en büyük felaketi olarak anlatılır yani. Evet zordur. Şeyh Nazım Kıbrıs Hazretleri hakka yürüdüğü zaman biz de çok ızdırap içerisinde olduk tabii. Bu yani o muhabbetin sana yaşattığı hicrandır, hasrettir.
Hüzündür, yaşayacaksın bunları ama Hazreti Ebubekir'in söylediği söz gibi dirileceksin sonra yolunda ayakta duracaksın, silkelenip ayağa kalkacaksın. Sonra yolu dosdoğru devam edeceksin. Bu böyle.
Ondan başkası söyleyemezdi galiba değil mi hocam o cevabı Hazreti Ömer'e?
Neyi? Yani tabii Hazreti Ömer bu.
Kim?
<laughs> Hazreti Ömer bu yani. Hayy la yemut olanın yolundayız biz. Ölmeyen Allah'ın yolundayız Celle Celaluhu. Mürşidim, biz şimdi Nakşibend tarikatı olarak kardeşim, Şeyh Şerafettin Hazretleri'nin Menakıb-i Şerefiye diye kitabı vardır. Orada anlatılıyor. <laughs> Sultan Bayezid Bestami 99 tane şeyh değiştirmiştir diye anlatır orada. Çünkü bir şeyhe intisap ediyor, makamına geliyor. Daha onu irşad edecek bir şey yok. <laughs> En son işte Cafer-i Sadık Hazretleri. Onda karar buluyor, onun halifesi oluyor Nakşibendi silsilesinde elhamdülillah. İşte netice budur yani. İnsanlar hani bir tarikata geliyorlar, tarikattan daha çok cemaat tutma gibi bir şekilde tutuyorlar cemaati. Hani bu tarikatın bize verdiği nedir? Ruhani tad nedir? Hakiki tarikat ehline biz gidiyoruz. Onun anlattığı şeylerden ben bunları hiç yaşamadım. O anlattıktan sonra yaşıyormuş gibi kendimi böyle <laughs> kuruyorum, yaşıyormuş gibi oluyorum gibi falan. Hani bunları bilmek lazım, bunları gütmek lazım, biraz kendine gelmek lazım. Maalesef çoğu tarikat ehli tarikatı takım tutarmış gibi tutuyor. Başka takıma geçince dönek olacakmış gibi bakıyorlar yani. Bırakın hani şeyhi ölmüş durumunu, şeyh hayattayken bile tarikat değiştirebilirsin. Dediğim gibi hani ben buradan doyamıyorum artık. Gayret ediyorum, uğraşıyorum, elimden geleni yapıyorum. Ama burada bir eksiklik var. Ben burada tam olamıyorum. Başka bir şeyhin sohbetine gittim. Arkadaş kalbimi bütün kapalı kapaklarını açtı yani. Değiştirebilir misin? Değiştirebilirsin. Böyle hakiki sağlam bir niyetle yani. Hani keyfi değil. Burada sigara içilmiyor canım. Orada sigara içiyor. Böyle değil de kim diyor bunu? İmam Rabbani Hazretleri diyor mektubatında yani. Hiçbir sorun yok diyor. Sadece bir edep gözeteceksin. Eski şeyhin hakkında edebe aykırı hiçbir şey yapmayacaksın. Bir tek bu şart var. Ama işte dediğim gibi insanlar tarikat diye değil, cemaati bir takım gibi tutuyorlar. Ne anlatırsa anlat duymuyorlar adamlar. Bırakma bak bizim tarikattan ayrılma, gitme sakın. Arkadaş bitmiş sizin tarikat ya. Bitmiş, yerinize halife gelmemiş. Devamı gelmemiş. Yani bir hakiki şeyhe giden adama maşallah barekallah demen lazım. Dua et bize de nasip olsun demen lazım. Oraya gitme, şuraya gitme, buraya gitme falan. Nerede tutuyorsun? Nerede tutuyorsun? Şimdi söyle bana, Süleymancılardan ne farkın kalıyor o zaman? Süleymancılar da aynısını yapmadı mı? Şeyhleri vefat etti, yerine kimse gelmedi. Gidip bir şeyhe intisap etmeleri lazımdı, etmediler. Vekille devam ediyoruz biz. Başka bir yere intisap edecek gitme. Dinden çıkarmışsın gibi hareketler bilmem neler.